Merhaba arkadaşlar, hiç uzatmadan konuya giriyorum. Yine ODTÜ, yine rezillik, ahlaksızlık, edepsizlik, üniversite demeye bin şahit lazım. Şu ahlaksızlığa bakın arkadaşlar. Bir site mi ne kurmuşlar. Üniversite eğitimlerini desteklemek isteyenler bağış yapabiliyormuş. Bağış yapanlara da daha açık fotoğraflarını gönderiyorlar herhalde. Bu site ile kadın bedeninin politikleştirilmesine karşı bilinçlendirme kampanyası yapıyoruz. Vay arkadaş, kadın kendi bedeni üzerindeki tek karar merciidir. Bedenin politikleştirilmesine ve sansürlenmesine karşıyız. Bu sözleri sarf edip de bedeni açıp bağış toplayıp vücudunun daha diğer kısımlarını da göstermek için ve bunu da lisans eğitimini tamamlamak için yaptıklarını söylüyor. Hepsi bir kurmaca arkadaşlar. Toplumu bozmak. Tek niyetleri bu. Çıplaklığı, soyunmayı tamamen doğal bir şeymiş gibi göstermeye çalışıyorlar. Hatta bazılarını aynı bu şekilde yapıyorlar. Sanki bunlar çokmuş gibi, adetleri fazlaymış gibi gösteriliyor bence. Çok fazla göz önüne sokuyorlar. Zaten medyada adamların elinde bunlara bir dokunsan feminist de ayrı oynuyor, L G B T'si ayrı oynuyor. Yani müsbet olanı, dindar olanı da sesi çıkmıyor. Bu kanalda da dertli olduğumuz mevzuları dile getirmek için buradayız arkadaşlar. Normalde işlemek istemeyeceğim bir mevzu ama bu kadar sessiz kalmamamız lazım. Görmek lazım. Böyle olmaması lazım. Bunlar doğru değil demek lazım. En azından konuşmak lazım diye düşünüyorum. Her şey iyice aleni bir şekilde yapılır oldu. Özellikle şu sosyal medyaya lanet olsun diyesim geliyor arkadaşlar ki lanet de olsun yani. Böyle mecralara yani çoluk çocuk gençler çok kolaylıkla ulaşıyor. Şuradaki muhabbete bakın. Birisi birileri kendini orospulukla itham etti diye olsun edebilir diyor. Hiç önemli değil. Şu güneşte gözlerim kızardı. üç binlik güneş gözlüğümle öpüldünüz. Şimdi bu hanımefendi veya bayan artık neyse üç binlik gözlükle idare ediyor. Bir ondan daha zengin olan aynı meşrepte olan kişi herhal. Anladığım kadarıyla arkadaş için dua ediyor. Umarım aylık kirası üç yüz üç yüz on bin olan bir evde oturmaya ve otuz yedi binlik çanta alma seviyesine de gelirsin. Tam gaz devam. Ya arkadaşlar yani gençlerimizin, kızlarımızın yani şu dizilerde, T V'lerde zaten gördükleri tahribat fazlasıyla var. Sokaklardaki çıplaklık fazlasıyla var. Hele bir de fakir bir ailedeyse, haftalık harçlığını bile zor alıyorsa ki ailesi zor veriyorsa, ellerinde durumlarında yoksa, yani bunları görüp bu meşrebe, buralara özenmeleri, toplumumuzun nereye gittiğini, gençlerimizi nerelere yönlendirdiğimizi, genç bu anlamaz, aklı ermez, ergenlik çağındadır, adamın elinde parası yoktur, kızına iyi bir imkan sağlayamaz. Çünkü yani topluma çıkıyorsunuz, sokaklar zengin dolu, iyi giyinimli insanlar dolu. E bakıyorlar yani bu para kazanmanın derdinde herkes. E ailesinden de bir şey gelmiyorsa, gençlerimiz bunları idrak edemiyor, edemiyor olabilirler. Gençleri suçlayamıyorum. Çünkü onların önüne koyduğumuz olay bu. Sokağa çıktıklarında, internete girdiklerinde Karşılaştıkları bu. Yani onlara daha ahlaklı, daha temiz bir ortam sunarsak daha güzel bir nesil yetiştirmiş oluruz. Şimdi arkadaşlar fazla konudan da sapmayayım. ODTÜ'nün mezuniyet töreni midir nedir? Geleneksel olarak ellerinde bir sürü pankartlarla siyasi, siyasi olmayan, İstanbul Sözleşmesi'nden artık aklınıza gelen ne varsa, yani bir görüntü var ortada. Orası üniversite değil arkadaşlar. Üniversiteye benzemiyor yani. Pankartın birinde de ilim adına, sanat adına, düşünce adına ortaya konmuş zerre bir şey yok. Şunu yaptık diyebilecekleri bir pankart bile yok. Neyse arkadaşlar, denecek şey çok da bu konuyu kısa kesiyorum. Yolculuğumuzun sonuna geldik. Hızlı bir giriş yaptık. Kanalımın konseptinden bahsedeyim birazcık. Konuşacağımız mevzuları yolculuk esnasında yapıyoruz. Yolculuğu genelde köy yolları ve doğadan yerler seçiyorum arkadaşlar. Biraz derin mevzular olduğu için içimizi ferahlatacak yerler yani. Neyse, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kırmızı bir tuş bedavadır, ücretsizdir. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Böyle videoların gelmesi için sizlerle seyahat etmek güzeldi. Kalın sağlıcakla. Selam ve dua ile.